Kenara doğru aç. Biraz daha iyi. Hızlı vur oraya. Bravo. Bravo. Bravo Şevi. Oyna, gördüğüne oyna. Mihriban girme jokerlerin olduğu alana. Oyna.
Aç artık öbür tarafa.
Oyna. Oyna bir kenarda. Jokerleri kullan.
Aç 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 çizgilere bas.
Jokerleri kullan. Oyna, oyna. Evet.
Sonra
Mavi başla, mavi başla. Hadi mavi başla. Hadi gir oyna, gir oyna. Dönüyorsunuz.
Bırakma hadi
Oyna, oyna, gördüğüne oyna. Aferin. Gördüğüne oyna. Gör. Yekta gittiyse sen çık. Tamam mı? Gel. Al başla, başla. Oyna, mavi oyna, açıl, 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 açıl hemen. Herkes bir kenara. Aynı kenarda açıl.
Bravo.
Mihriban başla. Ver maviye. Aç oyunu bak, aç oyunu, gitme, gitme, gitme. Aradan iste. Şimdi baskıya.
İyi mi?
Başla.
Bravo sana.
Evet. Bravo. Bu.
Kontrol pas. Oyna, oyna, gördüğüne oyna. Bravo.
Olsun olsun tamam hadi.
Şimdi baskıya ateş, baskıya ateş. Hadi Zeynep baskıya, kapat, kapat, kapat.
Geldim.
Aferin.
Ee, Ben Zeynep Naz Abbasoğlu. Ee, S- Siverek'te kadın futbol takımında oynuyorum. Ee, buradan memnunum, çok mutluyum. Ee, burada olduğum için ayrıca çok şanslıyım. Ablalarım her konuda bana yardımcı oluyor. Ee, burada e, şu anda biz e, şampiyonuz. Ee, ve ilerleme böyle ilerlemeye de devam edeceğiz. Ee, burada her her hafta yani her gün antrenmanlar yapıyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, önümüzdeki playoff'lara hazırlanıyoruz. Ee, yani şu anda e, çalışmaya devam ediyoruz. Ee, e, yani ben burada olduğum için çok mutluyum.
Futbola nasıl başladınız? Aileniz nasıl karşıladı bu durumu?
Ee, ailem bana hep destek oldu. Yani futbol oynamama hiçbir sıkıntı görmedi. Ee, hani oynama oynamamda da bir sıkıntı görmüyorlar. Mutlular oynadığım için. Sevdiğim şeyi yaptığım için onlar da seviniyor. Onlar da mutlu oluyor.
Seval Avcı ben, Siverek Kadın Futbol Takımı kurucuları olarak arkadaşlarımızla bir araya geldik. İlgili olan kız futbol takımı e, katılımcılarımız vardı. Kızlarımız bu konuda hem yetenekliydiler hem de ilgiliydiler. E, sahadaki performansları doğrultusunda biz şu an üçüncü lige e, şampiyonlukla tamamladık. İkinci lig playoff'lara da hak kazandık. Şu an Siverek'te bir ilk olmanın gururunu yaşıyoruz. Kız çocuklarımıza örnek teşkil edecek bir çalışma oldu. Şu an Siverek'in kırsalında, merkezde ve çevre illerde Siverek Kadın Futbol Takımı ciddi bir başarı ve gurur kaynağı oldu. Bundan sonraki süreçte başarıların devamını diliyorum. Bizi destekleyen Belediye Başkanımız Ali Murat Bucak'a da teşekkür ediyorum.
Emre Altundal, e, Siverek İdmanyurdu Kadın Futbol Takımı teknik sorumlusuyum. Bizlerin bu takımı kurmaktaki amacından ilk başta bahsetmek istiyorum. Amacımız Siverek'te kadın futbolunu geliştirmek, kız çocuklarımızın gerek sportif anlamda gerek de eğitim hayatlarına dokunabilmek. E, bu gayeyle biz bu yola çıktık. Amacımız e, Siverek ismimizin, Siverekli sporcularımızın daha ileri yerlere taşıyabilmekti. Şu an Türk e, T F F Kadınlar üçüncü Ligi yirmi sekizinci grupta mücadele ediyoruz. Gerçi lig müsabakalarımız bitti. Grubumuzda Adıyaman, Gaziantep ve Şanlıurfa takımları bulunmaktaydı. Grubumuzu e, otuz dört gol atıp bir gol yiyerek namağlup olarak şampiyon bitirdik. İlçemizi en iyi şekilde temsil ettiğimize inanıyorum. Amacımız şimdi playoff müsabakalarını bekliyoruz. Playoff müsabakalarında, playoff müsabakaları sonucunda ilçemizi te, e, Kadınlar ikinci Lig'de temsil edebilmek olacak. Bu kupayı Siverek'e getirebilmek olacak. Siverek ismimizi ulusal basında, Siverek ismimizin spor kanallarında duyulmasını sağlamak, Siverekli sporcularımızın, kızlarımızın ülkemizin güzel şehirlerinde, güzel şehirlerinde müsabakalar yapabilmelerini sağlamak. Yine ülkeye, e, ülkemizde isim yapmış iyi, iyi ve gelişmiş futbol takımlarını Siverek'te misafir etmek, Siverek'te ağırlamak. Bunları örnek veriyorum. E, hedefimiz büyük. Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Çünkü biz bir proje takımıyız. E, Fenerbahçe, Galatasaray'ı, Trabzonspor'u, Beşiktaş'ı Siverek'e getirmek istiyoruz. Amacımız e, Siverek'te kadın futbolunu en yukarı noktaya götürmek istiyoruz. E, bununla alakalı çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Tatil günlerinde, bayram tatilinde fark etmiyor. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. İyi bir takımım var. Kendilerine güveniyorum. Gerçekten her biri kalbiyle, ruhuyla mücadele ediyor. Kendilerine bu kupayı, birinciliği, şampiyonluğu Siverek'e getireceğine canı gönülden inanıyorum. Yine aynı şekilde bizlerden desteğini esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız Ali Murat Bucak ilk günden bugüne e, her zaman yanımızda oldu. Bizlerden desteğini esirgemedi. E, kendisine buradan teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde kulübümüzün var olmasını, kurulmasını sağlayan e, kulüp başkanımız Ferhat Akar Polatoğlu, kendisi bu oluşumun bugün bu noktaya gelmesinin en büyük mimarlarından biridir. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. E, bu tarz idealist insanlara her zaman ihtiyacımız var. Siverek halkından ihti- isteğimiz, ihtiyacımız playoff müsabakalarından bizlerden desteklerini esirgememeleri, e, Gerek fiziksel olarak yanlarımda, yanımızda olmaları, gerekse kalben, ruhen sürekli enerjilerini bizlere vermeli. Biz de en iyi şekilde ilçemizi temsil edip kupayı getirip her hep beraber şampiyonluk e, sevincini paylaşmak istiyoruz.